Merhaba değerli izleyenler, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayınız. Bugün size tropik meyvelerden guava ağacını ve meyvesini göstermek istiyorum. Bu gördüğümüz guava ağacı ve meyvesi kırmızı cinsi. Üzerindeki çok bol miktarda meyve var. Büyük bir fındık iriliğinde meyvelerin büyüklüğü. Kırmızı. Önce yeşil oluyor, daha sonra kırmızıya dönüşüyor. İçi beyaz, tadı ekşi. Bu kırmızıların içi biraz ekşi oluyor. Ekşiyi sevenler için ideal bir meyve. Ağacımızın ürün vermesi çok bol, çok bereketli. Şu şekilde. Ağustos ortalarında, Ağustos'un başlarında olgunlaşmaya başlıyor. Eylül'ün sonlarına kadar devam eder. Çünkü üzerinde hala küçük küçük meyveleri var şu şekilde. Şu şekilde. Bunlar büyüyecek ve kırmızıya dönecek daha sonra. Şu şekilde olacaklar. Daha da kırmızı olacaklar. Ağacımız çalıgillere daha yakın. Ama daha sonra biraz ağaca benziyor. Ama çalıgiller grubunda. Şu şekilde. Üzerinde bol miktarda meyve var. Ürün verme oranı çok yüksek. Ağacımız böyle. Şu şekilde. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.